Yıl olmuş iki bin yirmi beş. Kullanmakta olduğunuz telefonlar, bilgisayarlar, televizyonlar bir taraftan güvenlik kamera sistemlerinden de biraz bahsedelim. Karşımızda şu anda en yenisi güvenlik kameralarından bir tanesi olan ve en uygun fiyatlı fiyat performans. İnternetteki alışveriş sitelerinden veya online mağazaların haricinde direkt yüz yüze, yani normal alışveriş merkezlerinde bulabileceğiniz en uygun fiyatlı güvenlik kamerası bir tanesi olan O-KAM Pro'yu fazla tutmadan hadi inceleyelim. Herkese merhaba YouTube, ben Kerim Dilaver. Bu içeriğimizde hep beraber iki bin yirmi beş yılında, yani günümüzde eğer fazla bir bütçemiz yoksa ve alabileceğimiz en uygun fiyatlı fiyat performans güvenlik kamerasına bakıyorsak ve böyle bir ilgimiz varsa O-KAM Pro modelini detaylıca bir inceleyelim. Şimdi dostlar, öncelikle biraz cihazımızın özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Cihazımız diğer güvenlik kameralarından yanı sıra O-KAM Pro'nun bu modeli tamamen üç yüz altmış derece dönebiliyor. Yani bu şu demek oluyor, kamera sabit bir noktada beklemiyor. Yani istediğiniz her tarafa kamera görüş açısını ayarlayabiliyor. Şimdi kutuyu açacağız ama kutuyu açtığım zaman da detaylı söyleyebilirim ama şimdi ben size biraz ön bir trailer, yani ön bir, e, spoiler veriyorum. Biraz bilgi veriyorum. Dostlar, cihazımızın alarm modu var. Eğer kullanıcı olağanüstü bir durum fark ettiyse, alarm moduna bastıysam direkt olarak sesli bir uyarı yapıyor ve bu da bizi uyarmış oluyor çevredeki insanları. Aynı zamanda gece modu özelliği de var. Cihazımız gecede gayet kaliteli ve profesyonel video kaydı yapabiliyor. Şimdi biraz özellikleri ben size yüzeysel olarak bahsettim. Kutu açılımı yaparken daha detaylı bahsedeceğim. Wi-Fi ve outdoor bir kamera olduğu için, yani dış alanda çekim yapabiliyor ve aynı zamanda I P altmış beş bir garantisi var. Yani bu cihaz yağmur ve suyu da geçirmiyor. Yani o yüzden Karadeniz ikliminden sonra Akdeniz iklimine kadar O-KAM Pro'yu kullanabiliyorsunuz ve bu da bize oldukça üst düzey bir performans sunuyor. Zaten fiyatını hiç bahsetmiyorum. Şimdi dostlar, cihazımızla ilgili bir hatırlatma yapacağım. Onu da söyleyeceğim az sonra. Cihazımızda iki K'lık bir çekim kalitesi var. Yani iki K boyunca video kaydı yapabiliyor O-KAM Pro. Bu da bizim için oldukça üst düzey diyebiliriz. Burada, e, birçok multi-share dediğimiz çoklu kullanım var. Yani cihazı sadece siz kendi videonuzu, yani telefondan izlemek zorunda değilsiniz. Aile fertlerinizin veya güvendiğiniz bir insanın da direkt olarak cihazın telefonunuza aplikasyonu yapabiliyorsunuz. Aynı şekilde o da cihazı kullanıyor bizzat kullanıcı olarak. Şimdi çok fazla laftan bahsetmeyeceğim. Kutumuzu zaten gördünüz. Aşağı yukarı artık birçok bilgi sahibi olmuş olacağını söylüyorum. Kutu üzerinde belirttiği gibi hem gece hem de gündüz video kaydı yapabiliyor. Ve üç yüz altmış derecede kamera motorumuz oynuyor dostlar. Yani birçok özelliği de Bahsetmişler burada detaylı bir şekilde. Hem ofisinizde, hem iş yerinizde, hem e, garajınızda, hem bahçenizde, hem de her yerde kullanabileceğiniz bir e, güvenlik kamerası. Şimdi dostlar açalım. Bu arada e, lafını geçirdiğim özellik ise cihaz S D kartla çalışıyor. Eğer cihazın kayıt yapmasını istiyorsanız mutlaka bir S D kartı almanızı tavsiye ediyorum. En az on altı gigabayt olmasını tavsiye ederim ki uzun vadede kullanabilirim. Şimdi dostlar hemen bir cihazımızı açıyoruz. Bu arada heyecanlandık. Farkındayım. Ee, biraz da açıkçası özellikle birçok güvenlik kamerası inceledim ancak bu diğer kameralardan biraz daha farklı. Şimdi görünüşe baktığınız zaman anlayacaksınız. Burada bir adaptörümüz çıkıyor. Şimdi bu adaptör nedir? Bunun bir tarafını cihazımıza, diğer tarafını da prize bağlıyoruz. Bu bizim cihazımız için güç adaptörü. Yani bu olmazsa cihazımız hiçbir şey. Bunu bir kenara bırakıyorum hocam. Şimdi devam ediyoruz. Asıl ürün burada. Ürünümüz paketlenmiş güzel bir şekilde. Şimdi şöyle açıyorum. Ürünü az sonra açacağız. Bıraktım yerine. Burada da kullanım kılavuzu ve garanti belgemiz çıkıyor dostlar. iki sene garantisi var. O-KAM Pro üzerine bu da kurulumla ilgili bağlantı dosyaları ve işlerimiz çıkıyor dostlar. Bunları da hemen bu tarafa bıraktım. Şimdi adaptörümüzü koyduk. Cihazımız da burada. Aslında birçok konuşma yaptığımız, videonun başından beri incelediğimiz burada cihazımızın kendisi. Şimdi açıkçası açalım, bir görelim bakalım bizim nasıl bir cihaz karşılayacak. Heyecanla bir görelim. Şimdi hocam hazır mıyız? Açıyorum. Yani nasip olmayacaksa ne çıkmış karşımıza? Evet, görüyorsunuz. Antenlerimizi de hemen kaldıralım. Görmüş olduğunuz gibi dostlar burada üç yüz altmış derece oynayabilen, adaptörle birlikte çalışabilen entegre bir şekilde güvenlik kameramızı görüyorsunuz ve inanılmaz tatlı bu arada. Şu anda önündeki flashları da görüyorsunuz. Aynı zamanda hoparlör ve mikrofonu da var. Direkt olarak sesi yansıtabiliyor. Burada kamera sensörümüz de bulunuyor. Direkt Nova uygulama üzerinden hem iPhone hem Android cihazlardaki O-KAM Pro uygulamasını indiriyorsunuz ve uygulamaya entegre bir şekilde kurulum işlemini yapıyorsunuz. Bu arada internet bağlantımız olması zorunlu. Artık bunun bir şey söylemiyorum. Ama cihaz oldukça şık ve premium dostlar. Yani malzeme kalitesi bakımından bizlere oldukça performanslı ve uzun vadede kullanacağımız bir yapıya sahip. Özellikle I P altmış beş sertifikamız var ve I P altmış beş sertifikamız olduğu için de bizlere uzun vadeli kullanım süresi sunabilecek bir kamera özelliğimiz olduğu da aşikar dostlar. Açıkçası ben çok şık buldum tasarımını. Gerçekten adamlar bayağı bir geliştirmişler ve oldukça performanslı. S D kart girişi hemen cihazımızın altında. Burada antenlerimiz var. Bu zaman bu şebeke deneyimi iyileştiriyor. Burada bağlantı noktalarımız var. Yani bayağı bir şekilde kaliteli bir cihaz tuttuğumuzu rahatlıkla anlıyoruz. Zaten fiyatını hiç söylemiyorum. Fiyatını bu yüzden zaten Linki, ürünün linkini açıklama kısmına koyacağım. Şu anda internette bulabileceğiniz en ucuz güvenlik kameralarından bir tanesi. Burada sensörlerimizden bahsettik. E, döner başlığımız var. üç yüz altmış dönüyor. Hem gece hem de gündüz modunda çekim yapabiliyor. Ve aynı zamanda direkt olarak mikrofon ve hoparlör ve alarm modu gibi çeşitli özellikleri de mobil uygulamadan kullanabiliyoruz. Çok başarılı, çok yaratıcı ve oldukça yenilikçi ve inovasyon sahibi bir güvenlik kamerası test edeceğiz. Tabii ki biz de bunları uzun vadeli olarak da konuşacağız. Bizlere nasıl bir performans sunduğuyla alakalı. Evet dostlar, cihazımız bu şekilde. Beyaz renk, oldukça şık ve kaliteli. Aynı zamanda hafif. Duvara da montajını gerçekleştiriyorsunuz ve direkt cihazımızı elektrik bağlantısı, internet bağlantısını kullandığımız takdirde cihaz anlık olarak bizlere etkileşim gösteriyor. Çok da başarılı bulduğumu söyleyebilirim. Şimdi ben şimdi masaya bırakıyorum. Yani dostlar, eğer bir güvenlik kamerası almak istiyorsak, fiyat performans olarak en iyi cihazı arıyorsak O-KAM Pro'nun bu güvenlik kamerası tam da size göre. Ben de bir kullanıcı deneyimi olarak oldukça kutu açılışı ve bizlere bırakmış olduğu izlenim bakımından üst düzey olduğunu söyleyebilirim. Evet dostlar, geldik de burada video içeriğimizin sonuna. Kutu üzerinde belirtildiği gibi bize birçok ürünümüzün avantajlarını benimsemiş bu durumda. Birçok özellikle cihazımız üst düzey ve yenilikçi olduğunu bizlere gösteriyor. Yani cihazı artık on üzerinden on puan da <laughs> verebiliriz. Bu kadar kaliteli ve yenilikçi bir cihaz ve aynı zamanda hem iPhone hem de Android cihazlarda da uyumlu. Evet dostlar, farklı bir videomuzun da burada artık sonuna geldik. O-KAM Pro'nun bu modeliyle ilgili yine düşüncelerinizi yine yorumlar kısmı üzerinden benimle paylaşırsanız sevinirim. Farklı ve de farklı içeriklerde görüşmek üzere. Artık bu tarz kameralar bizlere yani hem iki K'lık bir çekim yapabiliyor, hem aynı zamanda sekiz tane L E D var, dual ışık var. Yani daha ne olsun, fiyatını da zaten görmüşsünüzdür. Evet, farklı da farklı içeriklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.